Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şeyi yapacağız. O dış çiçek geçiren kuşumuz var ya, ona bir bakacağız. Aradan bir iki gün geçti. Tabii ben kontrol ediyorum ama sizinle de paylaşmak istedim. Kuşumuzun durumu bana kalırsa bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle kuşumuz şurada yukarıda. Şu kuş. Evet, tam o şeydeki kadrajdaki kuş arkadaşlar, beyazın önünde bakın. Hep o gözle bakıyor. Evet, şu an döndü çiçekli gözünü. Hani arkadaşlar şimdi yani dikkatli bakmazsanız yani böyle, yani bu benim için geçerli. Pek vaktimiz olmadığı için kuşlara böyle sadece yem verip çıkıyoruz. Yani böyle dikkatli bakmazsanız kuşlarınıza hastalığını işte böyle şeyini görmezsiniz. Çünkü hayvan hep öbür gözüyle baktığı için bize hep şey oluyor yani. Yani gözden kaçabiliyor. Evet, dediğim gibi dış çiçek oldu kuşumuz. Geçen videoda durumunu paylaşmıştık. O geçen videonun da şeyini atarım. Sağ üst köşede ilk gördüğümüz zamanında atayım arkadaşlar. Oradan da bir bakın. Şimdi bakalım pantaramisin uyguladık buna. Bakalım pantaramisin bir işe yaramış mı? Şöyle götündeki daha duruyor. Ama kurumuş arkadaşlar. O sarı rengi gitmiş. Şimdi gözüne bakalım. Önemli olan gözüydü. Çünkü kanat üstlerinde falan bakın şuralarda var daha. Siz göremezsiniz ama ben böyle tutunca hissediyorum. Pardon, şuradan. Şöyle. Yani şuralarda sivri sivri bayağı bir var. Arkadaşlar bakın sarı sarı. Ama kurumaya dönmüş. Bakın. Durun şimdi şöyle bir gösterelim. Evet arkadaşlar. Durumu fena değil. Kurumaya başlamışlar. Yani hiç olmasa yayılmasını engellemiş yani. Bakın tam gözünün altındaki kuruyor. Ama bu pantaramisin bence işe yaramış yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir ekran resmi alsam. Öbür tarafa da ilk halinin resmini çekerim. Bir de ben bir yakından bakayım. Evet arkadaşlar, kuruyor ya. Evet, götündeki kurumaya dönmüş. Burada kanat üstlerindeki de kurumaya dönmüş. Ama kuşumuz biraz hafiflemiş arkadaşlar.
Evet. Kuşumuz biraz hafiflemiş ama kursağında da yem var yani. Kursağına da baktım. Dediğim gibi bu dış çiçek bir mantar hastalığı. Özellikle yavru kuşları vuruyor. Gagada çıkması çok büyük sıkıntı. Bizim de gördüğünüz gibi biraz tehlikeli yerde çıkmış. Gözünün altı, gaganın altı çıkmış. Hani panteramisin uyguluyoruz. Gerçi daha 2 günlük arkadaşlar. Daha ilerleyen vakitlerde yine bir videoyla durumunu gösteririz. Yani gözüne sadece o şey olan yerlere damlatıp tedavi etmeye çalışıyoruz. Hani bu ya dediğim gibi geçen videoda da söyledim ya, bu dış çiçeğin bence bir ilacı yok. Ayakkabı boyası kullanıyorlar. Ondan sonra göz taşı kullanıyorlar. Ronidazol kullanıyorlar. Yani bunlar, yani ronidazol çiçek ilacı. Ha, benim bildiğim iç çiçeği iyi geliyor ama dış çiçeği iyi gelir mi bilmem. Ben kullanmadım yani. Göz taşıyla boya kullandım. Göz taşı arkadaşlar çok şey, ne derler ona, tehlikeli, çok yakıcı, can alıcı bir ilaç arkadaşlar. O yüzden göz taşınızı kullanmayı pek tavsiye etmiyorum. Hayvanların canını yakıyor. Ve de bu gördüğünüz gibi hayvanın tam gözünün altında, göze çok yakın. Ama panteramisin göze bir zararı yok. Ben kullanıyorum 2-3 gündür. Hani gözüne falan damlıyor ama bir sıkıntısını görmedik arkadaşlar. Hani bu bilmiyorum yani, o başka bir ilaç kullanan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Ya da ne bileyim hani kullanıp da bir faydasını gören yorumlara yazsın. Hani göz taşını kullandım, boya da sürdüm ama yani o amaç bu dış mantar hastalığı bu arkadaşlar. Yani bu ya bunlara banyo yaptırmak, temiz olmaları lazım hayvanların yani dış tüylerinin temiz olması lazım. Banyo sularına elma sirkesi falan atmak lazım. Onlar bunu engelleyecektir ama dediğim gibi şeye vuruyor yani. Böyle küçük yavrulara vuruyor. Küçük yavrulara denk geldiği zaman dediğim gibi sıkıntılı. En çok böyle işte arkasında, gagasında, gözünde, işte kanat sırtında falan çıkıyor. Hani gözünde gagasına çıkması çok sıkıntılı. O arkasına çıkması da sıkıntılı. Hayvan dışkısını yapamıyor arkadaşlar. Orada şişiyor. Dışkısını iyi yapamıyor. Bu böylece hayvanı hasta ediyor yani. Yavruları vuruyor genellikle. Ama şöyle bir şey daha var. Şunu da söyleyeyim. Bir kere dış çiçek geçiren bir kuş Bir daha dış çiçek geçirmez arkadaşlar. Yani bağışıklık kazanır buna. Aşılar var, çiçek aşıları var ama onlar benim bildiğim yani iç çiçek için. Yani iç pamukçuk diyorlar. Onlar için bu aşılar. Hani bu diş çiçeğe pek faydası olduğunu zannetmiyorum. Tabi dediğim gibi bu konuda daha iyi bir bilgisi, daha iyi bir tecrübesi olan varsa yorumlara yazabilir. Yorumlardan biz de okuyup öğrenebiliriz. Hani bunun bir şeyi de yok yani arkadaşlar. Bu nereden geliyorsa geliyor. İnanın yani yuvaya kaç senedir ben kuş katmıyorum. Hatta kuşları dışarı bile salmıyorum yani. Bir ara salmaya niyetlendik, sonra yine vazgeçtik. Ama yine de bu hastalık gelip buluyor. Dediğim gibi yavruları buluyor. Büyük kuşları bulmuyor. Şimdi mesela şu kümeste büyük kuşlarda çiçek geçiren kuşlar yani bir daha çiçeğe yakalanmıyorlar. Yani bir kere geçirdiği zaman bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Peki ne yapacağız bu dış çiçek için arkadaşlar? Yani bunun kendi kendine kuruması lazım. Özellikle vitamin ve iyi beslenmesi, hayvanların strese girmemesi, bol bol banyo ve temiz havalandırma, yani hava almaları lazım hayvanların. Böylece bir nebze önlerine geçmiş olabilirsiniz ama dediğim gibi genellikle böyle kuluçkada yavrulara, ufak yavrulara denk geliyor. Onlar da büyük sıkıntı yaratıyor. <coughs> Vallahi yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi biraz dikkat ederseniz yani <laughs> hastalıkla en iyi mücadele hastalığa yakalanmamak arkadaşlar. Hani tedbiri önceden almanız lazım. Dediğim gibi bence tedavisi çok zor. Tedavisi belki de benim bildiğim yok. Ancak dediğim gibi boya ve göz taşı kullanıp bunu tedavi etmeye çalışıyorlar ama onlar da göz taşı da çok tehlikeli olduğu için arkadaşlar ben tavsiye etmiyorum. Yakıyor çünkü hayvanın şeyini yakıyor. Yakıp kurutuyorlar o şeyi. Orada bir mantar çıkıyor. Bir iltihap bir şey oluyor işte o deride. Onu yakıp kurutuyorlar. Yani öyle bir tedavi uygulayanlar var. Zamanında ben de uyguladım ama pişman oldum yani. Daha da uygulamıyorum. Dediğim gibi başka bir tedavi yöntemi bulan, tedavi uygulayan arkadaşlar varsa yorumlarda bize yazarsa biz de öğrenmiş oluruz. Görmüş oluruz arkadaşlar. Bakalım, kanalımızı takip etmeye devam edin. Videoları beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamız var. Tatar Sedat 34 diye. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Oradan da resimler, fotoğraflar, videolar paylaşıyoruz. Facebook sayfamız var Tatar Sedat diye.
Yani oradan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyoruz, cevaplandırmaya çalışıyoruz. Instagram sayfamızdan birçok arkadaşımız bize soru soruyor. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bizi abone olup takip ederseniz bakalım bir iki hafta sonra kuşumuz, yani bence büyük bir ihtimal kuşumuz kurtulacak. Çünkü kurumaya başlamış bana kalırsa. Çünkü sırtındaki, arkasındaki iltihaplar kurumaya başlamış. Hani büyük bir ihtimal kurtulacak kuşumuz. Ama tabii yine de belli olmaz. Belki çok enteresan bir tarafa sıçrarsa hayvana zarar verebilir. Bu videomuz da böyle olsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.